Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Beyazıt Camisi'ni gezdireceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerini aktif hale getirmeyi, emeğimin karşılığında yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Haydi beraberce Beyazıt Camisi'ni gezelim. İyi seyirler. Beyazıt Camii, İstanbul'un Beyazıt semtinde Sultan II. Beyazıt tarafından yaptırılmış bir cami. Osmanlı klasik döneminde mimarisinin erken dönem eserleri arasında bir yapıdır. Semte dağınık bir şekilde inşa edilmiş olan külliyenin ana elemanı durumundaki bir parçasıdır. Mimarinin kim olduğu kesin olarak bilinmez. Mimar Hayrettin, Mimar Kemalettin veya Yakup Şah bin Sultan Şah tarafından yapıldığına dair görüşler vardır. İstanbul'da orijinalini koruyan en eski Selahattin Camii olarak kabul edilir. İkinci Beyazıt mezarı caminin haziresinde bulunur.
Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna, kanalımıza halen abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerini aktif hale getirmeyi, emeğimin karşılığını yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.